Fakir bir gün ya. Of, bu fakirlikten nefret ediyorum. Aa, burada bir şey var. Neyse. Allah'ım ya. Ya tamam, anladık. Fakirim. İş vermek istemiyorsun. Bari iş verecek birini de söylemiyorlar. Oo, şu lüks arabaya bak be. Çok güzel. Neyse. Aa, burada bir abi var. Abi, bana para verir misin? Hmm, baba, bana para ver. Lütfen. Abi bana para ver lütfen.
Tamam böyle. Al sana bir diyor.
Bir mi? E abi burada üç lira var.
Aç. Hayır. Tamam.
Tamam abi, tamam.
Adıdım adıdım para vermiyorum. Al sana şunu. Tamam dur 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 dur.
<laughs> Ne oldu abi?
Bir şey vereceğim sana.
Ne oldu?
Hmm. Tamam. De, de, tamam. Dedi yana açın mı?
Evet abi, dileniyorum ama hiç istemiyorum. Kimse bana para vermiyor. Be, bir aydır, bir hafta, aman bir yıldır hiç yemek yemedim. Çöp yedim, toprak yedim.
Ya oğlum ben e, ya oy.
Su bile içemedim. Su içmek yerine yerleri yaladım.
Tamam oğlum.
Ağaçların, ağaçların yapraklarını yedim.
Tamam oğlum. Oğlum.
Püh.
Ben de sana e, bilet verdim. E, sen Amerika'ya git. Amerika'da nereden sana iş vererler, tamam mı?
Amerika'da mı? Hayır.
Tamam tamam tamam. Tamam vermeyeceğim. Söz.
Heh, istemiyorum. Heh.
Tamam.
Ha, ne oldu abi ya? Heh.
Al sana da tokat. Al.
Aa!
<laughs>
Tamam abi, ne kızıyorsun ya? Ha. Bir dakika ya. Şimdi bu abi, dur şurada plan yapayım. Bir dakika ya. Bu abi şimdi çok zengin. E o zaman şimdi ben bunun evine gidersem çok fazla para param olur. Tabii ya. Yuhuu. Yaşasın. Yaşasın. Çok param olacak. Yaşasın. Şimdi çalışmalara başlamalıyım. <laughs> Koş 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 koş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çok heyecanlandım. Sürün, sürün.
Ben de gideyim artık ya.
Hadi. Kasaya atlasam. Görmüyor. Görme beni abi.
Bir sesler geldi ya. Ay onun adını bir mi var?
Ben, ben şöyle bakayım.
Ay beni bulacak galiba.
Ay işte burada.
Beni bulacak galiba. Oh be, yaşasın. Yaşasın. Yes be. Şimdi gidiyoruz. Evine gizli gizli gideceğim ve bankasını soyacağım. Ha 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 ha.
Ay,
Wow, ne kadar güzel.
arabayı ben bu kadar e, karışa fark etmek istemiyorum. Şuraya bak.
Ay çok zor olacak. Gitti. Hadi hop. Oy, asla beni görüyordu ya.
Hmm, ben acaba bugün neresi?
Hop.
Hop, hop, çıkayım. Aa, şunu gördüm. Şunu gördüm ya. Şunu gördüm.
Ay,
Hmm. Hmm, benim de korkum geldi, ben biraz okuyayım.
oh be, görmedi.
Tabuya da kilitledim. Artık tifte kıyamam. O fakir çocuk değil mi? Gel lan buraya.
Aa. Aa. <laughs>
Ne lan lan seni?
Biraz sabır yeter. Kerem Sönmez herkesi yener. İnşallah binanın arkasında olduğumu görmez.
Ben bir adım koyayım. Lan!
T.
Hemen.
I.
Giremezsin. Ben de ben uyuyorum.
Tamam. Aa. Dur şu kapıyı zorlayayım. Belki açılır. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hop görecek. Hop.
Ben bugün ya ben bugün dışarı çıkmak istemiyorum ya. Ben bugün eve gitmek istemiyorum da bir de gittiğim şöyle tamam. Oh be.
Bomba elimde patlayacak ya. Kapıyı zorluyorum. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Tık tıkır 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 çık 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 çık. Açıl hadi.
Da bakayım açmaz.
Çık çık çık. Çıkırt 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 çıkırt. Çıkırt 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 çıkırt. Çıkırt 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 çıkırt. Tık tık çıkırt. Tak tak tuk tuk tik tik. Hadi maymuncuklu açılsın. Açılsın şu kilit. Açıl. Açıl. Açılmayacak. Of of. Ben de ümitlendim.
Of. Of. Oh. Aa, garaj kapısı açıldı. Adam geliyor. Hadi hadi hadi. Adam geliyor. Adam işten eve geliyor. İş mi? Neyse. Oo.
Ya öf ya, arabamı beğendim. Dağıttım.
Ay, umarım eve gelmez.
Kaç kapısı artık.
Ha ay.
Kapı. Bak. Dur dur dur.
Ay. Burada bekliyorum ama acaba neler var? Uuu. Ay kafam kafam. Kafam gitti. Hmm. Çok fakirim. Benim gibi fakirler için burası hiç uygun değil. Kocamanmış burası ya.
Ben bunu alıyorum. Bunu alıyorum.
Çok güzel. Hı? Orada bir şey var. Hayır, olamaz. Aha, kapı kapandı.
Hayır. Ya abi kay.
Kapı kapandı.
Tabi tapamışsın.
Buna basınca mı kapandı? Hı. Allah Allah. E basıyorum basıyorum. Ne açılıyor ne kapanıyor. Oh no. Oh no. No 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 no. Oh no. Oh no. No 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 no.
Bak.
Ay geldi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdülü ve resulü.
Bak. Yanıma Artık öldürdüm seni.
Selamünaleyküm.
Bak. Öldürdüm lan seni.
Bismillah.
Öldürdüm. Yürü. Tamam mı?
Oh.
Yürü git.
<laughs>
Kardeşim. Ay belki de şu.
İşte.
Ulan!
Ya buldu beni.
Yürü git.
Ay.
Yürü git.
Tamam abi, bir beni bıraksan gideceğim belki.
Yaman. Ben de gittiydim.
Bir beni bırak.
Tabii atıyorum. Tabii atacağım.
Aha saklandım.
Lan. Lan. Duydum.
Saklandım. Saklandım. Hadi hadi hadi. İşte bu.
Bu işleri söyledim. İşte gördüm.
<laughs> Ya. Ay ya. Adam halüsinasyon görmüş herhalde. Olsun, yazıktır, günahtır. O da bir can. Neyse, adam hayal gördü herhalde. O kadar sinirlendi ki. <laughs> Buldum. Yes, yaşasın. Şimdi koş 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 koş. Hadi şimdi.
Tabadanlık mısın?
Hadi Kerem, hadi. Şimdi bu kasayı ayıra.
Abi tabadanlık mısın? Dur dur dur.
Allahu Ekber. Hadi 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 hadi. Hadi ara ara ara.
Tabadanlık tamam mı? Tabadanlık.
Tamam. Allah'ım ya. Nerede bu?
Hemen şuraya. Oh, çok gizli bir yer.
Bayda.
Burası çok gizli. Yehu! Adam nerede? Hadi ya. Nerede? Nerede bu banka kasası? Nerede bu banka kasası? Aa, dışarısı. Ee, ay, beni görmüş. Çakal. Çakal.
Asi.
Çakal. Çakal değil, çakal.
Asi.
Çakal, çakal.
Asi'yi kıyıtladım artık kıyamaz. Asi'yi kıyıtladım artık kıyamaz.
Benim kadar akıllı oldu. Benim kadar akıllı olduğunu sanıyor. Ay, hasta görüyordu beni. <laughs> Kendini benim kadar akıllı sanma.
Hemen. Hemen.
Kendini benim kadar akıllı sanma.
Ya bir şey geliyor ama ben göremiyorum.
Hadi. Hoppala. Haydi bakalım. Buradayız. Arabaya bak be. Beni görmedi. Beni görmedi. Beni görmedi. Selam. Araba kaçırıyorum.
Arabayı kilitledim.
Ay.
Sonra ben arabayı kilitledim ya.
<laughs> Araba, arabayı kaçıramadım. Aman ben ne yapacağım? Arabayı kaçıramadım. Kaçmadı araba, kaçmadı. Kaçırsaydım keşke zamanında. Kasayı da bulamadım. Ben amanın ne yaptım?
Abi ya abi ya bahsetmiyorsun ya. Ben bahs...
Bakıyorum, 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 bakıyorum. Hadi bismillah, hadi bismillah.
Ben beni beğenmedim. Ya ben bu ya ben bu bu yeri beğenmedim.
Hadi bismillah.
Ben başlayamadım ya.
Başka ev alacak. Selamun aleyküm.
Zaten sesi ke ben
Kaç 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 kaç. Kaçtım kaçtım kaçtım.
konuşuyorum.
elli saat kasa soyamadık ya.
Dur bir ey Özel, bu evde kasa yok.
Hırsız mı? Sen sen kime hırsız diyorsun?
Ö Fakir. Fakir.
Ne?
Bu evde kasa yok. Başına sor. Bu evde kasa yok.
Allah'ım ya. Tamam, başka ev soyuyorum.
Ha.
Ben de
Allahu Ekber. <laughs>
ben, ben de bunu vereyim.
Anam!
Hayır.
Onun içinde bombayı gördüm. Koş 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 koş.
Yok. Bomba değil.
<laughs> Yemezler.
Şu bombayı atayım da batır.
Hadi.
Kalk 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 kalk. Pum.
Bombası patladı. Görmedik sanmasın. Ya banka banka kasası çok zor. Bankayı soyamam.
Ey, ay, bak.
Oraya polisler geçiriyor. Of of. Of of. Soyamadım bankayı. Ay, evi soyamadım.
O da, o da.
Evde kasa yokmuş ya. Bu yeni eve girmem gerek. Neyse. Hoppa.
Neden?
Hoppala.
Bu eve de, bu eve giymeye denemişsin ki yememişsin.
Aha çok güzelmiş. Ha, saatlerdir sıçrıyorum. Ha sıçradım, sıçradım ve yerime vardım.
Abi bak.
Oh, oh be, boğuluyordum. Neyse, aa, orada bir kale var. Kesin adamın yeni evi. Kale, kale yaptırmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya. Adam hiçbir şey akıl edemez.
Yok ya ya.
Ah, aa, tahta.
Tabii artık yaptım.
Hı.
Tabii artık yaptım.
Bakayım. Aha. Kimsecikler yok. Kimsecikler yok. Koş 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 koş. Hemen kasayı bulmam gerek. Aa, bir ses geldi.
Abi.
Ne abisi ya? Aa, İmdat.
Ay.
Allahu Ekber.
Ay.
Ya.
Bu ya.
Bismillah. E zaten peşimdesin ya.
Lan gel ama ya.
Ana.
Şaka yaptım.
Ne? Aa! Olamaz. Kapı açılmıyor.
Lan dedi seni.
Hayır. Hayır. İmdat.
Seni şirdan aldım bunu.
İmdat. İmdat. İmdat.
Şimdi seni şirdan aldım.
İmdat. İmdat.
Şimdi seni şirdan aldım.
Beni zindana atmanın çok güzel bir yanı var.
Ne?
Ben efsane türkü söylerim zindanda. Of.
Şirdanı da battım.
Of kaldım.
Artık benden dükkan açın tamam mı?
Tamam kaldım ben buralarda. Aman ben kaldım buralarda. Yalnız başıma zindanlarda.
Oğlum bir şey dedim. Bir şey dedim.
Ne diyeceksin?
Sana bunu söyledim. Ama şarkından
O ne?
bu.
E çalma ya.
Ay.
Git git git.
Lan ya bak. Seni öldüremem.
Abi ben şurada, şurada iki türkü söylüyoruz ya.
Anladın mı?
Neyse. Bunu çalma.
Geldik oyna. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
Of. Of of. Of ya. Tamam tamam kaldık burada.
Şimdi bana, şimdi onu da.
Anladık. Neyse. Türkiye başlıyorum ben. Aman kaldım buralarda. Çürümüş zindanlarda. Kötü bir iş yapmaya kalkınca ceza çektim bunun sonucunda. Örümcekler, fareler hepsi çevremdeler. Tuzağa düştüm, oyuna geldim. Aman ben ne çile çektim.
Doğru. Doğru.
<laughs> Çok çok iyi türkü söyledim ya.
Doğru.
Of of. Ya sen de ikide bir gidip durma ya odama.
Ya ben ben unutmam diye bayıldım. Anladın mı?
Hay Allah'ım, ben nasıl kaçacağım buradan?
Sıkayım kafana. Kafana sıkayım.
Kardeşim ben buradan nasıl kaçabilirim?
De o ay onu demiyorum, onu duyum diyorum. O yüzden bakıyorum. Kafana.
Hayır tamam bakma ya. Rahatsız oluyorum.
Tamam.
Benim de bir özel hayatım, kendi kişiliğim var. Belki şurada lavabo ihtiyacımı gideriyorumdur. Allah Allah ya. Of of. Ay aman.
<laughs>
Ya buradan gider misin? Benim de bir özel hayatım, özel gizliliğim var ya.
Öldürürüm lan seni.
Ya ne yapayım ben şurada tuvalet ihtiyacımı giderirken.
Artık senin ölme sonun geldi. Öldürdüm artık seni.
Ya zaten sen öldürmesen ben burada açlıktan, susuzluktan ölürüm ya.
Artık ölüm, artık öldürdüm artık seni.
Sıkıntı değil. Sakın! Hayır! Allah'a şükür.
Yapma şu.
Allah'ım ya. Hadi saatlerdir bekliyorum. Çok acıktım, çok susadım. Kardeşim gider misin? Benim de böyle bir özelliğim var, gizliliğim var.
Tamam.
Özel hayatının gizliliği diye.
Tamam gidiyorum.
Hayır, hiç çocukluğunda insan hakları dersi geçti.
Ben ben kişi kendime gidiyorum.
Gizli geçit. Neyse ya gitsin.
Ben, ya, ya ben şurada boyumu ya boyumu kötüydü da ben öyle yapmıyorum.
Yes be. Allah'ım ya Rabbim.
Ben de şurada boyumu öldürdüm.
Neyse ya. Boyunu mu ölçeceğim?
Ay.
Tamam.
Hadi dik lan.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Da bir de bak.
<laughs> Sen kaldın içeride.
Ay kapattım. Ya abi.
Sen kaldın içeride. Şaka şaka.
Ya ben de baktım ya.
<laughs> Neyse. Ya of, anahtar da yok bende. Neyse. Artık gidebilir misin?
Tamam lan.
İnsan hakları dersleri işlemeyeceğim. Özel hayatın gizliliği, hoşgörü. Allah'ım ya. Aha, burada bir telefon buldum. Aklıma çok güzel bir oyun geldi.
Yam yam yam.
Sesler geliyor. üç, iki, bir.
Ya bir, bir ben şurada da buradayım öyle oynuyor.
İşte. Kaçtım. Kaçtım.
Yam yam yam. Yam yam yam. Yam.
<laughs> İşte bu. Kaçtım. Şimdi tek şimdi yapmam gereken tek şey zır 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 zır.
Yam yam yam. Ben bir şuna bakmaya gideyim ya. Şuna ben bir bakmaya gideyim. Dur dur dur.
Alo. Zır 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 zır.
Dur dur. Efendim?
Merhaba.
Evet. Doğru efendim.
Bir senden ufak bir mahkum kaçmış galiba.
Dur bir bakayım ben.
Senden bir mahkum mu kaçtı yoksa?
Evet, vallahi katmış.
Sana sihirli bir zaman makinesi yolunu göstereceğim.
Tamam oğlum.
Tek yapman gereken e, okul, senin evinin orada okul olması lazım.
Ee, oğlum ya, ya oğlum ben bu işi şikayet ederim. Hapse atar onu.
Hayır. Şimdi sen ben sana bir zaman mak
Ya ay oğlum ya kapat.
Dur. Bak ben sihirliyim. Hem sana bir sürü para kazandıracak bir şey yapabilirim.
Oğlum beni niye anlamıyorsun?
Sen
Bu işi şikayet etmek çok iyi. Hapse giyiyorsun. Hapse hem de şöyle şöyle şeyler de yapıyorsun. on beş yıl, iki bin yıl, on bin yıl.
ama
Ondan da yapıyorsun oğlum.
ama bak şimdi. Sen beni tanıyor musun? Oğlumu oğlumu konuşuyorsun. Neyse.
Evet sen Mehmet'sin Mehmet.
Benim adım Mehmet değil, Ahmet.
Ha, e, unutmuşum Ahmet Bey.
Heh, şimdi sana dediklerimi yap. Sana bir zaman makinesi yapacağım. O zaman makinesi sayesinde hem daha çok zengin olacaksın hem de o, o mahkumun da ölecek. Anladın mı?
Uuu, ya oğlum zaten ben öldürdük.
Pa- paran da çok olacak.
O kapıyı etmedi bana e, siyah doğurttu siyah.
İşte. Hem o ölü hem o kişi ölecek hem de sen de, sen daha zengin olacaksın. Tamam mı?
Tamam oğlum.
Şimdi okula git.
Oğlum dur dur ben zaten zenginim. Zaten zenginim.
İster zengin değil milyoner olacaksın.
Ya oğlum bak. Fakir o da çirkin milyoner. Da sonra da milyoner oluyorum.
Tamam. Dediklerimi yapıyor musun? Yoksa senin evini havaya uçururum. Dediklerimi yapmazsan.
Ya oğlum istersen bir on bin tane ev alayım istersen on bin.
Ya ben senin evini havaya uçurursam e o zaman sen nasıl yaşayacaksın? Tüm paran da kül olacak yani.
Hmm. Ben sonsuz zenginim oğlum sonsuz. Tamam oğlum tamam tamam tamam.
Allah'ım. Şimdi evindeki okula git.
Hangi okul?
E, evinden dışarı çık.
Tamam dışarı çıktım zaten kesiyorum.
Sola dön.
Tamam. Şöyle döndüm.
Evinden çıktın mı?
Evet çıktım zaten geçiyorum. Ara, arabada, arabada konuşuyorum zaten.
Geziyor musun? Hemen okula git.
Tamam.
Ne yap ne et?
Okula geldim oğlum. Okula geldim. Geldim oğlum.
Tamam. Şimdi çık diyene kadar okuldan çıkma.
Tamam. Tamam oğlum. Okula girdim. Oğlum okula girdim girdim.
Tamam. Tamam. Şimdi sen girdin mi?
Evet.
Senden balonları takip etmeni. Şimdi evine geri dön ve balonları takip et.
Hangi boyu? Hangi boyu?
Evinde hokus pokus yaparak balonlar yerleştirdim.
Tamam.
Ba- balonun orada bir oda var. O odaya hemen gir.
Aa oğlum ya benim ev çok yakındı.
Tamam.
Tam benim ev koyu. Oradan aşağı dönüyorsun tam okul. Okul. Yani ya.
Tamam. İçeri girdin mi?
E, evin içine girdim oğlum.
Balonlar mı var?
Evin içinde bana.
Evet.
Tamam.
Balonları takip et.
Tamam.
Balonların sonunda bir oda var ve o odaya girmen lazım.
Tamam. Ben bu dışarı gelmeyeyim oğlum.
Orası bir zindan. Orası sihirli bir oda. Girdin mi?
Evet. Evet. Burası.
Besle kargayı selamun aleyküm.
Lan oğlum burası işi tamam. Anahtar var. Attım. Anahtar var.
Aa! <laughs> Aldım anahtarını. Kapat, kapat. Kapattım.
Lan oğlum kapıyı kırarım ki.
Eh, atalarımızın bir sözü vardır, bilir misin?
Tamam. Şurada iki tane adres edeyim sana.
Dur bir ateş etme. Atalarımızın bir sözü vardır, bilir misin? İyilik eden... Aa! Atalarımızın bir sözü vardır, bilir misin?
Olmaz ama.
İyilik eden...
Ben kendi bu işleri arıyorum.
İyilik...
Görüyorsun oğlum.
Atalarımızın bir sözü vardır, bilir misin?
Bu, bu işi arıyorum. Bu işe.
Allah'ım yarabbim.
Söyleyeyim ama.
İnternet çekmez ki orada.
Ya internet ekmeği. Hmm, benim dibimde bir de benim dibimde şu vardı.
Silah...
Hmm.
Şimdi öncelikle bu cebindekini göstermeden bir beni dinle. Tamam mı?
Hmm.
Atalarımızın bir sözü vardır, bilir misin?
Evet.
Neymiş?
Tek kımı kökümüz.
Aa! İyi, iyilik... Allah'ım ya, ben gidiyorum. Allah Allah.
Tü tü tü.
Sana laf anlatmak ne kadar zor. Bak şimdi.
Tü tü.
Bak şimdi atalarımızın bir sözü vardır, bilir misin? Kaçıncıyı anlatıyorum. Önce indir bir o silahı.
Tamam.
Atalarımızın bir sözü vardır, bilir misin?
Bilmem. Ben ben ak ben akılsız bir insanım.
İyi,
Akılsız.
iyilik eden iyilik.
Ben bir şey bilmem kardeşim. Nerede misin abi?
Tamam.
Bir körpe yerde bu yanda konuda durmasın. Ben de orayı doğru son dokuz yirmi bir yirmi iki yirmi dört yirmi beş yirmi altı yirmi yedi yirmi sekiz yirmi dokuz otuz.
Hay tamam. Tamam tamam.
Onu bileyim.
Tamam. Şimdi iyilik eden iyilik bulur. Sen ben şimdi gittim gittim. Senden para istedim. Para yerine tokat verdin. Bu yüzden ben sana mutsuz oldum ve bak böyle bir şey düzenledim. Ama eğer sen bana para verseydin hem büyük sevap kazanacaktın hem de güzel bir mutluluk. Şimdi seni hapisten çıkartıyorum. Ama bir dahakine özgür ve mutlu olsun.
Oğlum ben işe gideyim ya.
Ka- Kardeşim, hatırlıyor musun? Bir yıl önce nasıl çatıştığımızı.
Bu abi. Abi ben işe gideyim mi?
Olur. Hatırlıyor musun kardeşim?
Tamam.
Eskiden ne çatışıyorduk? Bir yıl önce.
Abi. Abi şurada bir demir deniz var. O, orada yaşayayım.
Bu çocuk beni as.
Orada yemek yiyeyim.
Bu çocuk beni asla.
Abi.
Tamam tamam. Kardeşim hatırlıyor musun?
Abi ya arabayı ben sürmek istiyorum.
Bir...
Ne oldu ben süreyim?
Kardeşim sen hep böyleydin. Neyse. Hatırlıyor musun? Bir yıl önce ne kadar çatışıyorduk.
Ya abi birbirimizi düşmandık diye ya.
Evet, nasıl bu hale geldik?
Ben şurada bu şiat kullanmadım biliyor musun?
Şükür, neyse.
Bu şiat kullanmadım biliyor musun?
Şu an neyse, son, şimdi neyse, şimdiki halimize neyse, şimdiki halimize
Güzel işte de nidem ben bu şiat. Ben varda de nidem şiat. Ben kardeşim dur arkamda dur, ben bu şey, it kullanmadım bu şiat. Kullanmak istiyorum.
şimdiki halimize şükürler olsun.
Ben bu şiat denedim artık dememem sonra.
<laughs> Eh, şimdiki halimize şükürler olsun.